Aşağıda ülkemizin mutlak konumu üzerinde bazı merkezlerin gösterildiği bir harita verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi haritaya baktığımda ülkemizin en güneyi 36 kuzey paraleli, hemen yazalım. 36 kuzey paraleli buradan geçiyor. En kuzeyindeki geçen yerde 42 kuzey paraleli olacak. Yani şu yatay çizgiler 36 kuzey paraleli, 42 kuzey paraleli. Şuradaki 26 derece doğu meridyeni, şuradaki ise 45 derece doğu meridyenidir. Türkiye'nin matematik konumu, yani mutlak konumunu böyle tanımlayabilirsiniz. Peki şimdi en doğuda bulunan merkez 3 nolu merkezdir. Bak burada doğu, batı, kuzey, güney kavramlarını zaten biliyorsundur. Bir haritayı aldığında en sağda kalan doğudadır. Yani en doğuda yer alan 3 numaradır. Bu bilgi doğru. 3 ve 4 nolu merkezin ekvatora olan uzaklığı aynıdır. 3 ve 4 numaralı merkez bir kere zaten bir farklı yerdeler. Aynı çizgi üzerinde değiller. Ekvator da bizim güneyimizde yer aldığına göre 3 numara ekvatora daha yakın, 4 numara daha uzaktır. O yüzden bu bilgi yanlış. 4 numaralı merkez 40 kuzey paraleli ile 36 doğu meridyeninin kesiştiği noktadadır. Hemen bakalım. Bak 40 kuzey paraleli buradan bir çizgi çekersem. Bir de 36 doğu meridyeninin olduğu yerde, yani kesiştiği noktadadır. Bu bilgi de doğrudur. 1 ve 2 nolu merkezler aynı meridyen üzerinde bulunur. Meridyen dik çizgiydi. Bak 30 doğu meridyeni üzerinde. İkisi de 1 ve 2 aynı çizginin, dikey çizginin üzerinde. Yani bu bilgi de doğrudur. Demek ki yanlıştır sorulduğu için cevap B şıkkıdır. Buna göre ülkemizin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında aşağıdaki illerin hangisinde dağınık yerleşmelerin görülmesi beklenir? Su kaynaklarının bol, yükselti ve engebenin fazla olduğu yerlerde tarıma elverişli arazilerin az olması nedeniyle kırsal bölgelerde dağınık yerleşme tipi görülür. Yani bir arada yaşamazlar, genellikle evler birbirinden uzaktır. Dağınık yerleşme böyle tanımlanabilir. Bu tanımlama tam anlamıyla ülkemizde hangi bölgeye uygun biliyor musunuz? Karadeniz bölgesine uygun bir tanımlamadır. Bak su kaynakları bol, sürekli yağmur yağıyor, yükselti fazla, engebe fazla, tarım arazileri de az. Dolayısıyla bu tanımlama Karadeniz için çok uygundur. O yüzden biz şıklarda gelin Karadeniz'le alakalı bir yer bulmaya çalışalım. İzmir toplu yerleşmenin olduğu bir yerdir. Ankara, Adana toplu yerleşmelerin olduğu yerdir. Çünkü buralar düzlük yerlerdir. Ama Trabzon dağlık bir yerdir. Su kaynakları boldur, tarım arazisi azdır. O yüzden dağınık yerleşmeye çok uygundur. Cevap C şıkkıdır.
Sadece bu bilgiye göre verilen merkezlerle ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Aşağıdaki model küre üzerinde iki ayrı merkezin konumları verilmiştir. Bakalım A ve B noktası verilmiş. Dikkat edecek olursanız ikisi de aynı meridyen üzerinde yer alıyor. Peki sadece bu bilgiyi biliyoruz. Başka da herhangi bir bilgi yok elimizde. Bakalım ve yerel saatlerinin aynı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, çünkü aynı meridyen üzerinde yer alan iki noktanın yerel saati aynıdır. Dolayısıyla biz bu bilgiyi bildiğimiz için bir numara doğrudur. Farklı yarım kürelerde bulunduğu doğru mudur? Doğrudur. Çünkü ekvatorun kuzeyinde kalan yere biz ne diyorduk? Kuzey yarım küre diyorduk. Ekvatorun güneyinde kalan yere ise biz ne diyorduk? Güney yarım küre diyorduk. Dolayısıyla ikisi de farklı yarım kürelerde yer alıyor. Dolayısıyla biz 2 numarayı da doğru kabul edebiliriz. Etkili olan iklim tipinin aynı olduğu. Şimdi burada sadece dünya üzerindeki konumlarını görebiliyoruz. Yani bu iki noktada hangi iklimlerin görüldüğüne dair herhangi bir bilgi haritada verilmediği için 3 numarayı alamazsınız. Cevabımız ise A şıkkı olacaktır. Verilen metin aşağıdaki cümlelerden hangisiyle tamamlanamaz? Sınırları belli olan bir merkezin dünya üzerindeki yerinin başlangıç paraleline ve başlangıç meridyenine göre tarifine mutlak konum adı verilir. Mutlak konum ülkelerin birçok özelliği üzerinde etkilidir. Örneğin ülkemizde nokta nokta mutlak konumun bir sonucudur. Peki hangisi tamamlanamaz soruldu bakalım. Dedi ki kuzeye doğru gidildikçe sıcaklığın düşmesi. İstersen bunu daha iyi anlaman için ülkemizi dünya üzerinde yaklaşık olarak göstereyim. Bak şurası ekvator olsun, şurası Greenwich olsun. Biz Türkiye olarak yaklaşık şurada bir yerdeyiz. Şimdi öğretmenleriniz size ne öğretmiştir arkadaşlar? Demişlerdir ki Türkiye'de kuzeye doğru giderseniz kutuplara yaklaşırsınız. Bu da sıcaklığı düşürür. Evet, bu mutlak konumun bir sonucudur. Doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artması. Yükseltinin artması ya da azalması mutlak konumla alakalı bir durum değil, özel konumla alakalıdır. Dolayısıyla bunun mutlak konumla herhangi bir bağlantısı yoktur. Dört mevsimin belirgin yaşanması. Öğretmenleriniz söylemiştir. Şu bölgede yer alan ülkeler orta kuşak ülkeleridir. Orta kuşakta yer alan ülkelerde de dört mevsim yaşanır. O yüzden bu da doğrudur. Güneye bakan yamaçların kuzeye bakan yamaçlara göre daha sıcak olması bu bakının etkisidir. Yine bu da ülkemizin kuzey yarımkürede bulunması, yani ekvatora göre kuzeyde yer almasıyla mutlak konumuyla alakalıdır. Ama B şıkkındaki özel konumla alakalıdır. Cevap B seçeneğidir. Buna göre gelenek ve göreneklerimizden, uygulamalarından hangilerinin birlik ve beraberliğimize katkı sağladığı söylenebilir? Gelenek ve görenekler günlük yaşamımızda insanların tutum ve davranışlarını düzenlemede, toplumsal ilişkileri kolaylaştırmada, birlik ve beraberliği sağlamada belirleyici rol oynar. Yani şurada okuyacağınız örneklerden hangisi birlik ve beraberliğimizi arttırır? Bunu düşüneceksiniz.
Taziye evlerine yemek götürmek. Empati yapın. Bir yakınınız öldü ve size yemek getiriliyor. Siz bu durumda birlik ve beraberliği hissedersiniz. Dolayısıyla burada biz bir numarayı doğru kabul edebiliriz. Bayramda büyükleri ziyaret etmek, onları mutlu etmektir. Bu da birlik ve beraberliğimizi arttırır. Düğünlerde evlenen çiftlerin yanında olmak mutlu günümüzü paylaşmaktır. Bu da birlik ve beraberliği arttırır. Yani üçü de arttırır. Cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi sahip olduğumuz roller zaman içerisinde değişebilir yargısını desteklemek için kullanılamaz? Bir zamanlar öğrenci olduğum okulumda artık öğretmenim. Bak, öğrencilikten öğretmenlik rolüne geçmiş. Yani zamanla değişmiş. Bu doğru örnektir. Anne olmak hayatın bana verdiği en güzel hediye oldu dedi. Şimdi burada anne olmanın zaten önceden anne olunamayacağı düşünülürse sonradan kazanılan bir rol olduğunu anlayabilirsiniz. Dolayısıyla B de doğrudur. Küçükken çok korktuğum evcil hayvanlar şimdi can dostum oldu. Burada herhangi bir rol değişikliği gözükmüyor. Dolayısıyla çarpı atıyorum. En büyük hayalimi gerçekleştirdim, bir hekim oldum. Demek ki sonradan bu role sahip olmuş. Önceden hekim değilmiş. Dolayısıyla bu da demek ki roller değişebilir yargısına örnektir. Kullanılamaz olan örnek C şıkkındadır. Buna göre aşağıdaki örnekler kendi arasında gruplandırıldığında hangisi farklı bir bölümde yer alır? Yaşadığımız çevrede doğal çevre ile beşeri çevrenin bir etkileşim içinde olduğunu görürüz. Diğer bir ifadeyle bazı durumlarda doğal çevreye ait unsurlar beşeri çevreyi, bazen de beşeri çevreye ait unsurlar doğal çevreye ait unsurları etkiler. Doğal ve beşerinin burada ayrımını biliyor olmanız lazım. Doğal kendiliğinden oluşan, beşeri insan yapımı demektir. Zonguldak'ta zengin yeraltı kaynaklarının madenciliği geliştirmesi. Bak ne dedim? Madencilik. Madencilik insanla alakalı bir şey olduğu için beşeridir. Engebesi fazla olan yerlerde ulaşım maliyetlerinin yüksek olması. Ulaşım dedi. Bak burada ulaşım dediğine göre demek ki bizim burada neyi görmemiz lazım? Ulaşım bizim için nedir? Beşeridir, insanla alakalı bir faktördür. Taşıdığı su miktarı fazla olan akarsular üzerinde baraj yapılması yine bu da beşeri bir durumla alakalıdır. Beşeri durumun etkilemesiyle alakalıdır. Sanayinin geliştiği yerlerde karbon salınımının fazla olmasına bağlı hava kirliliğinin oluşması burada da beşeri doğalı etkiliyor. Dolayısıyla baktığımızda diğerlerinde doğal beşeriyi etkilerken burada sevgili arkadaşım beşeri doğalı etkiliyor. Yani diğerlerinden farklı olan D şıkkında yer almaktadır. Cevabımız da D seçeneğidir.
Buna göre hangi öğrenci verdiği cevapla görsellerin ilgili olduğu kavramı doğru söylemiştir? İlke, milli kültür unsurlarını anlatan bir sunum hazırlamıştır. Hazırladığı sunumda her unsura ait iki görsele yer vermiştir. Sunumunda milli kültür unsurunu anlatmadan önce görselleri akıllı tahtadan açarak arkadaşlarından bu görsellerin hangi kavramla ilgili olduğunu sormuştur. İlke'nin akıllı tahtaya yansıttığı ilk görseller aşağıda verilmiştir. Bakın ilk görsel baktığımızda Çanakkale Şehitler Abidesi, ikinci görselde Çanakkale'de şehit olan askerlerimizin mezarları. Şimdi demek ki burada ben Çanakkale Savaşı ile alakalı bir şeylerden bahsedildiğini görüyorum. Yani burada milli kültür unsurlarımızdan tarih vurgulanmıştır. Peki hangi öğrenci doğru cevap vermiş? Bakalım. Fatma tarih demiş. Fatma doğru cevap vermiş. Ceren din demiş, yanlış cevap vermiş. Taylan dil demiş, yanlış cevap vermiş. Melih gelenek demiş, yanlış cevap vermiş. Doğru cevabı veren Fatma tarihtir. Cevap A şıkkıdır. Bu bilgiden hareketle ülkemizde doğuya doğru gidildikçe hangilerinin yaşanması beklenir? Ülkemizde yükselti genel olarak batıdan doğuya gidildikçe artar. Bu durumun nedeni Karadeniz ve Akdeniz kıyısınca uzanan sıra dağların ülkemizin doğusunda birleşmesidir. Peki yükselti artarsa iklim sertleşir mi? Evet. Çünkü yükseklere çıktıkça hava sıcaklığı düşer. Dolayısıyla bu beklenir. Tarıma uygun alanlar daralır mı? Tabii ki daralır. Çünkü dağlık yerlerde tarım arazisi bulmak zordur. Dolayısıyla iki de beklenir. Ulaşım zorlaşır mı? Tabii ki. Çünkü dağlık yerlerde bir yerden bir yere ulaşmak çok zor bir durumdur. O yüzden bunu da bekleriz. Yani burada doğuya doğru gidildikçe üçünü de bekleyebiliriz. Cevabımız da D şıkkıdır. Verilen gazete haberleri sırasıyla aşağıdaki toplumsal sorunlardan hangisiyle ilgilidir? 1 numara, doğaya bırakılan plastik çöpler deniz canlıları üzerinde olumsuz sonuçlar doğuruyor. Bak plastik çöplerden bahsetti. Peki 2 numara, Covid-19 tedbirleri bünyesinde şehirler arası yolculuklar sınırlandırıldı ve eğitim öğretimi ara verildi. Covid-19 dediği yerden ben sağlıkla ilgili bir sorun olduğunu anlıyorum. Peki 2 numara sağlıksa salgın hastalık, demek ki burayı alabilirim. Burada da doğaya bırakılan çöp dediğine göre bu da çevre kirliliği olacaktır. Dolayısıyla ben burada da 1 numarayı çevre kirliliği ile eşleştirirsem doğru cevabımın C şıkkında olduğunu görebiliyorum.